Arkadaşlar yeni bir video. Mert az önceki videoda aynada gözüktü, babası gözükmesine izin vermiyordu. Şöyle biz Mert arkadaşlar.
Bak şu, şu mu?
Arkadaşlar bizim kızlar gidiyor oradan. Mert nasıl bir his? Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz biz dışarı.
Arkadaşlar.
Az önce Mert ne yaptı biliyor musun?
Arkadaş. Arkadaşlar merhaba.
Kapıyı tutsanız.
Ben sadece şu.
Mert gel. Arkadaşlar Mert burası çıktı vallahi. Arkadaşlar Mert geldi şimdilik. Yanımızda Mert. Gidiyoruz Mert'le beraber. Mert'in keşke babası gitmesine izin verseydi video çıkmasın abi. Benim bisikletim orada, benimki üç teker vallahi, bir te dört tekerde bir tane sonra. Buna hayırdır lan kamera? Salyangoz gibi duruyor. Yani şimdi Mertlerin binası burası. Bakın şurası, şu yan bizim bina, şu yan, bak, şu yan Mertlerin bina, şu yan bizim bina. Birleşik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Vallahi şimdi burada uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar binamıza geldik. Burası Mertlerin binası. Çatı oradan gözüküyor. Şimdi bir asansöre binmeyi deneyeceğiz.
Dokuza, dokuza gidelim mi?
O arkadaşlar asansör vallahi geliyor, hayırlısı. Bizim şansımıza. Mert bak gözüküyordun az kalsın. Arkadaşlar ya Mert bak ben aynada kendime bakıyorken ya şey yapmıyor. Evet arkadaşlar asansörden kim geliyor? Geliyor arkadaşlar. Mert bu senin baban mı?
Hayır olabilir. Şuradan gelelim.
Arkadaşlar şimdi o abi diyor, biz de buradan gitmeyi deniyoruz. Arkadaşlar bugünün videosu bayağı uzun olacak.
Şimdi neye basalım? Ama
dokuzda sekize aynı anda gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
dokuzda sekize bastım. Şimdi manzarayı göstereceğiz arkadaşlar Mert. Uhu, asansörün içi de böyle. Mert göstermemek için. Bakın arkadaşlar.
Ben de ben de tutabilir miyim?
Dur, dur Mert, annem babam izin vermiyor. Bizim sitedeki asansörde daha güzel.
Ee, birinci yapsam birazcık daha büyük yapsana. En büyük yaparsan kırabilir.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar inşallah birisi gelmez.
Sekize geldik.
Tamam gelmedi.
Şöyle ya.
sekizdeyiz şu an. Arkadaşlar tavan orada.
Yediye dedik gidelim mi? Yediye.
Bakın şöyle yukarı. Aa, arkadaşlar ekran çok bulanık.
Evet.
Şu an yukarıdayız.
Olan.
Şu an oturuyoruz. Yukarı çıkarken güzel oluyor.
Aha.
Arkadaşlar çatı. Arkadaşlar dokuzuncu kattayız, haberiniz varsa.
Ben bastım.
Arkadaşlar ben korkuyorum. Korkmuyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar gerçekten biraz korkuyorum.
Aşağı gidelim.
İniyoruz arkadaşlar. Hayırlısı iniyoruz valla. Bismillah gel Mert. Ayağa kalkalım. Arkadaşlar Abdullah gelmez inşallah Abdullah.
Yedideyiz.
Kim bastı diye? Mert sen mi bastın?
Evet.
Ne? Tamam. Tamam ablama söylerim, ablam o kısmını silmeyi biliyor.
Aşağı çıkalım.
Ablama söylerim, ablam seni siler, tamam mı videoda? Hmm, Master.
Aşağı iniyoruz. Düşüyoruz. Bakın burada sayılar var.
Mert bak gözükeceksin ya, dikkatli ol. Arkadaşlar bu bizim sürpriz kapımız açılıyor. <laughs> Sürpriz kutusu. Ya arkadaşlar yeniden başlattım. Mert, Mert gücü kapıyı aç gülü. Arkadaşlar dışarıdayız. Gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Evet. İşte geliyor özel harekat. Arkadaşlar düzgün gidelim. Mert gözükmedi. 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 Bakın Mert'in tekerlekleri. Bu da lamba. İsmi Abuzittin. Şaka lan. Şaka lan öyle ismi. Arkadaşlar Mert arkamızda bağırıyor. Allah belanı versin Mert. Gidip kapattım. Hey. Evet arkadaşlar ve şimdi videomuza geldik. Benim bir işim var. Bizim evin kapısı burada. Şimdi şuradan dönüyoruz ve görüşürüz diyoruz arkadaşlar.